Merhaba arkadaşlar. Şimdi arayüze başlayalım. Bir çalıştıralım arayüzümüzü. Şimdi arayüzümüz bu şekilde. Sağ tarafta CF'ler, sol tarafta simülasyon var. Buradan CF'lerin başlangıç konumlarını X ve Y olarak ayarlayabiliyoruz. Hatta buraya kanal da ekleyebiliriz aslında. Hangi kanaldan yayın aldıklarına ilgili. 80, 100 gibi. Onları da ekleyebiliriz. Altta da formasyonlar var. Buradan istenilen formasyonu seçip ayarlar yapabiliyoruz. Buradan değiştirebiliyoruz. Spin box'lar var. Spin box'ları elle de değer girebiliyoruz. Yukarı aşağıda değiştirebiliyoruz. Daha sonrasında görev 1, görev 2, görev 3 şeklinde tablar oluşturduk. Her görev için ayrı bir tabımız var. Görev 1'de sürü navigasyon, başlangıç süresi, irtifa gibi bilgileri dışarıdan elle girebiliyoruz. R.1, R.2 gibi konumlarını ekleyebiliyoruz. Bu gidilecek konumlar ne kadar beklenecek, ne kadar mesafe kat edilecek, bunları girebiliyoruz arkadaşlar. Buradan simülasyon gerçek yapabiliyoruz. Şu an simülasyonu başlatıyoruz. Simülasyonu başlattık. Şu an İHA'mız havalanıyor. Kalkış yapılıyor. Birinci hedefe doğru gidiliyor dedi. İkinci hedefe gidiliyor. X'e girdiğimiz noktalar ve iniş yapılarak uçuş sonuçlanıyor. Bu simülasyon kısmı. Bir de bunun gerçeklik kısmı var. Bahsetmiştim tab 1, tab 2, tab 3. Tab 2'de formasyon değiştirme, tab 3'te birey çıkarma, ekleme kısımları var. Yine formasyon vesaire. Görev 4'te sürü rotasyon görevi var. Yine bu arayüzden bunları değiştirebiliyoruz. Görev 5'te sürü bölünme, birleşme kısmı var. Görev 6'da gezinge noktaları var ama burada bölünme birleşme yanlış yapmışız. Onu düzelteceğiz. Başla dediğimiz zaman başla. Burada kaydet dediğim zaman kaydeti YAML dosyasını kaydedeceğiz arkadaşlar.
Şimdi gerçek seçtiğimiz zaman başlatma için launch dosyasını çalıştırmamız gerekiyor ki bize yani mesajlar vesaire yayınlansın. Burada başlatmadan önce bu launch dosyasını başlatmamız gerekiyor. Bunun için komuta daha önceki launch dosyamızı çalıştırıyoruz. Launch dosyamız başladı ve bir tane thread başlatıldı diyor. Şu an her şey hazır. YAML dosyadan konumları alıyor. Kalkış yapılıyor vesaire. Bunlar şu an ekrana geliyor. Telefondan da onun nasıl yaptığını göstereyim bir taraftan. Evet, şu anda telefonda izliyorsun ancak CF'miz çok agresif. Yani bir çözemedik, yani çok bir yani randıman tutturamadık. Yani sorunun tam olarak ne olduğunu da anlamış değiliz. Yani inşallah hallederiz yani. Tam bir şeyler çok net değil. Yani bazen olduğu yerde dönüyor, bazen düzgün çalışıyor. Yani bir şey yok. İnşallah halledeceğiz o problemi. Algoritmada sıkıntı olduğunu düşünmüyoruz.